Biz yapamayız anne.
Şöyle bir yarım gününü, tam gününü, hani aktifliğine bağlı.
Asla.
Eğer azıcık tembelse 2 gününü alabilir.
Ya bu girişimci kadınlar, bu cesaretli kadınlar, bu muhteşem güçlü kendi ayaklarının üzerinde duran kadınlar ve sizler bu kadınlara vesile oldunuz. Bir anlam yüklediniz. Onlar için el emeği, göz nuru, hobiler ürettiniz. Ya bu hikaye nasıl başladı? Önce ben bir sizden onu dinlemek istiyorum.
Evet, Melek Hanım anlatsın.
Evet, sizden onu dinleyelim.
Tabii ki memnuniyetle anlatırım. Bunun için buradayız. Ayrıca çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Hepiniz çok tatlısınız. Hikayesinin başı şöyle. Ben kendim el sanatları öğretmeniyim. 97'de bu işe başladığımda hasbelkader biz bir firma kurduk. Yani bu evdeki hanımlara iş tedarik eden bir firmanın işletmeciliğini yaptım. Yaklaşık bir 25 yıldır. Bu süre içerisinde hanımların gerçekten çok bir güzel iş gücü ve iyi bir potansiyel olduğunu, en önemlisi de çok ihtiyaçları olduğunu fark ettim. Potansiyelliği falan beni çok şey yapmadı. Biz onlara ne zaman ödeme yapsak, ödeme aldıklarında hep bana dua ediyorlardı. Bir gün dedim ki ya arkadaşlar ben sizin hakkınızı veriyorum, fazladan bir ücret ödemiyorum. Dua etmenize gerek yok. Dedi ki bana hanımefendiler, Melek Hanım niye öyle diyorsun? Sen vesile olmasaydın biz bu parayı kazanabilir miydik?
Ya evet, evet.
Ya ne kadar güzel değil mi?
İdil Hanım unutmayın, bakın onlar bana Allah razı olsun dediğinde sanki benim bütün yüküm, yorgunluğum gidiyor. Gitti ya. Ben bütün hafta yorulmuşum, didinmişim, yükleme var, ihracat var, bunu aldım, boğuldum ama ne zaman ödeme yaptım, o kadınlar bana dua ettiği zaman tekrar enerji doluyor vücuduma. Yapmak istiyorum sırf o bayanların duaları için.
İyilik bulaşıcıdır.
Uzun yıllar bu işi yaptım. Sonra kendimce bir karar aldım. Dedim ki ben bir iş yapmalıyım. Bu kadınların duasına her zaman nail olmalıyım.
O zaman biraz Hüsniye Hanım'la da konuşalım bakalım.
Teşekkür ederim.
Sizin de hikayenizi dinleyelim.
<chuckles> Ben aslında moda tasarım mezunuyum. Yıllarca hep böyle büyük insanları giydirdik. Sonra kendi işimi açtım. Bayağı bir tempolu çalıştık ama mutlu değildim. Yani çalışıyordum ama çok mutlu değildim. Sonra bir gün aniden eşim vefat etti.
Oh, başın sağ olsun.
Sağ olun, kaza sonucu. Çok kötüydüm. Yani yerlerdeydim, maddi manevi yerlerdeydim.
Başınız sağ olsun.
Daha sonra internette bez bebek workshop'u gördüm. Sadece bir günlük ona katıldım. Yani buradan da o mesajı vermek istiyorum bütün kadınlarımıza. Ve katıldım.
Bütün dünyanız değişti mi ondan sonra?
Çok zaman gerekmiyor.
Bütün dünyam değişti.
Bu çok önemli bir vurgu ama.
Ben onu öğrendim.
Evet.
Çok önemli. Bir günde öğrendim ve hediyeler yapmaya başladım.
Evet.
İyilikle başlarsanız o size dönüyor.
Kesinlikle dönüyor.
Daha sonra ticarete dönüştürdüm. Kendi kendine döndü. O istedi, bu istedi derken site büyüdü. Sonra bazı kanallar keşfetti. Onlar beni konuk olarak aldılar. Anadolu'da, köyde, işte Türkiye'nin her yerinde Almanya'ya, Amerika'ya bile kalıp yolladım.
Maşallah.
Bana ulaştılar sosyal medyamdan. İşte dediler ki biz de yapmak istiyoruz. Ücretsiz yolladım. Yeter ki dedim yapın ama biz sizin gibi yapamayız. Zaten aynısı olmasın dedim. Farklı olsun. Öyle öyle derken zaten şunu mesela yapıyorlar ya da bunu yapıyorlar.
Özgün olsun. Tabii.
Bir gözün bir tanesi 1 milim, 2 milim, 1 santim aşağı kaysa ifade değişiyor.
Değişiyor değil mi?
Yani tamamen farklı oluyor. Aynısı çıkmıyor. Zaten tasarımın önemi de bu.
Boing boing.
Evet.
Sonra çok tabii ağır hayat şartları hepimiz için geçerli. Herkes aynı şeyleri yaşıyor. Sadece kendinizi severseniz her şey daha güzel oluyor. Önünüz, yolunuz açılıyor. Sonra Melek Hanım'la yollarımız kesişti.
Evet.
Ben Melek Hanım'a <chuckles> onu hemen kısaca anlatayım.
Nasıl kesişti? Ben orayı merak ediyorum.
Melek Hanım'a ben birini göndermek istedim. Bir arkadaşımı eğitim için. Eğitim veriyor musunuz dedim. Amigurumi farklı bir şey. Benim yaptığım kumaşlarla Melek Hanım'ınki çok daha farklı, daha incelik isteyen bir şey.
Güçlerinizi birleştirdiniz yani.
<chuckles> Sonra Melek Hanım bana döndü. Ya dedi çok güzel dedi bir şeyler yapmışsınız dedi. Tanışalım sizinle dedi derken tanıştık ve sosyal projesinden bahsetti bana. Ve ben hayalimdeki şeyi Melek Hanım'da gördüm.
Ay ne kadar güzel bir buluşma olmuş.
Güçlerimizi birleştirdik. Şimdi birbirimize destek oluyoruz. Nasıl destek oluyoruz? Mesela Melek Hanım bunları ilmek ilmek yaptırıyor. Ben kumaşlardan yapıyorum. Ne yaptık? Elinizdeki kediyi örgüyle birleştirdik.
Harika.
Mesela elinizdeki kumaştır. Dokuma kumaş, pamuklu kumaş, bacakları, kolları.
Evet. Evet.
Ama biz ne yaptık? Melek Hanım'ın ilmeğini aldık. Bu kedili yastığımıza montaj yaptık. Ben hazırlıklı geldim. İsterseniz montajda gösterebiliriz ama isterseniz vakit varsa, zaman varsa
Aa, burada yapacağız mı? Harika olur. İstemez miyim? Çok mutlu olurum.
Sohbet ederken bir yandan da yaparız.
yapabiliriz.
Çok mutlu olurum. Başlayabiliriz hatta.
Mesela böyle bir yastık. Herkes bunu yapabilir. Kumaş almaları da şart değil kadınlarımızın. Mesela evde çocuklarımızın küçülen tişörtleri, gömlekleri, annelerimizin gömlekleri her şeyden yapılabilir. Sadece bu özel bir kumaş, antibakteriyel, mikrop üretmiyor.
Evet.
İstedikleri ölçüde. Mesela ben bunu arkadaşlarımıza göstereyim. Ölçtüm. Bu 37'ye kaç santimmiş? 38 santim. 40 da olabilir. 45 de olabilir.
Göz kararı.
45'e 45 göz kararı. Ellerinde ne kadar kumaş varsa güzel dikiyorlar her tarafını. İçine elyafla dolduruyorlar. Sonra Melek Hanım'dan eğitim alıyorlar. Bu patileri öğreniyorlar, yapmayı öğreniyorlar.
Ne kadar yürekten verirsek Ne kadar karşımızdakine artık maddi manevi neyse o bize kat be kat geri dönüyor.
Yani biz İstanbul'daki belli kadınlara hitap etmiyoruz. Kars'taki, Ardahan'daki, Mardin'deki, Kayseri'deki, Artvin'deki, Anadolu'nun her ücra köşesindeki kadınlara hitap ediyoruz.
Anadolu'nun en ücra köşelerine kadar.
Yani burada mütevazi olamayacağım. Ben bu bebeklerin çok değerli olduğunu bizzat kendim de biliyorum. Herkes tarafında analizini ediyorum. Herkes çok güzel buluyorlar. Bu kadın emeğindeki olan bebekleri bir dünya markası yapmak, milli marka haline getirmek istiyoruz.
Ay bir çocuğa hediye olarak da çok güzel hediyeler, oyuncaklar değil mi bunlar?
Bitireyim mi bunu? Tabii ki, tabii ki.
Endüstriyel değil. Hani böyle ağzına attı, soktu, yuttu
Çok doğal.
Heh, orada Melek Hanım devreye girsin.
yok.
Melek Hanım lütfen.
Çok doğal.
Zaten biz hanımlara diyoruz ki öremiyorsanız bebek alın çocuklarınıza. Örebiliyorsanız tariflerini verelim, örün. Ama çocuklarınıza sağlıklı oyuncaklarla oynatın. Bu proje zaten başladığındaki çocukların bu plastik oyuncaklarla oynamasına engel olmak için biz açıkça
Evet.
Ben de buna gelmek istiyorum ya.
başladık.
Bundan nasıl uzaklaştıracağız şimdi?
Evet, buyurun.
Çocuklarımızın bu devirde en önemsediği şeylerden bir tanesi teknolojik oyuncaklar, tabletler vesaire.
Maalesef. Benim torunlarımda da var onlar.
Şimdi bunlar beni de çok rahatsız ediyor. Yani bir yetişkin olarak ben de belli bir süre sonra o ekrana baktığım zaman başım ağrımaya başlıyor. Zaten bu tıbben de kanıtlanmış bir şey. Göz yorgunluğu yapıyor, uyku kaçırıyor, baş ağrısı yapıyor, stres yapıyor. İşte bunlardan aslında çocuk yaşta çocuklarımızı kurtarmak bence biz kadınların en baş görevi olması lazım.
Şimdi bize başvuran hanımlarda biz hiç geri döndürmüyoruz. Mutlaka onların bir hikayesini dinliyorum. Yaptığı oyuncaklarda ilave edilmesi gereken bir şey var mı? Küçük dokunuşlar mı eksik? Bizi takipte kalmalarını rica ediyorum. İlerleyen zamanlarda mutlaka yolumuz onlarla kesişecek ve çalışacağızdır. Evde çalışmak çok farklı bir şey.
Çok ya, ne kadar güzel bir şey. Ben de çok çok isterdim biliyor musunuz?
Evet.
Yani evde çalışmak,
İnşallah olur.
Sizinle birlikte çalışalım.
çocuklarımla böyle bir oluşumun içinde olmak ben çok isterdim. Ne şüpheli şüpheli bakıyorsun.
Ay hayatım şunu düşündüm sen zaten.
Ha, beni evlendirmeye çalışıyor bu da yani. Öyle değil mi?
Hayır şunu düşündüm sen zaten tasarımcısın, zaten yapıyorsun. Dikiyorsun, ediyorsun falan, başka mı?
Ama bunlar başka bir şey ya. Evet.
Olsun, bunu da yapabilirsiniz. İstemek, bir şeyi başarmak önce istemekten başlar.
Evet, biz arkanızdayız. Ne zaman isterseniz.
İstediğin,
Başarmanın yarısıdır istemek.
evet, kesinlikle katılıyorum.
Aynen.
Ben hep bunu söylüyorum sloganda. Başaramayacak hiçbir iş yoktur. İnsanların bir işi yapması için önce hayal edecek, sonra karar verecek. Ama kararından caymayacak. Yani biz biraz önce de bir hanım arkadaşlarla karşılaştık burada. Diyor ki ne zaman cayacağım olsam birisi bana güzel bir enerji veriyor, geri vazgeçiyorum diyor. Bıkmayacak.
Demek ki ne yapmamız lazım? Birbirimizi motive etmemiz lazım.
Evet.
Çünkü biz kadınlar gerçekten, bak şimdi omuzuma, <gasps> annem, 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 oy yerim ben seni.
Pardon.
Ya biz kadınlar çünkü birden fazla şey düşünüyoruz her zaman. Evlatlarımız, evimizdeki küçük sorunlar, ekonomimiz, eşlerimiz, çevremiz, bütün aile fertlerimiz, büyüklerimiz, yani birden fazla şeyi yükleniyoruz ve düşünüyoruz ya. O sorumluluğu hep alıyoruz ya. İşte onun içerisinde birdenbire aklımıza gelen bu şevkle yapmak istediğimiz herhangi bir şey, yastıklarımız olabilir, başka bir hobi olabilir, hemen bırakıveriyoruz. Çünkü aman sonra yaparım, sonra yaparım.
Hep erteleme.
Halbuki birbirimizi arkadaşlar olarak, birbirimizi hem cins olarak da birbirimizi motive etsek, hadi yapalım. Hayır, bugün dedik yapıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Nasıl hep beraber diyete başlıyoruz deyip başlıyoruz.
Ya da hep beraber kısır yapıyoruz.
Ya da hep beraber kısır yapıyoruz, o gün bırakıyoruz. <laughs> Bunun gibi yani birlikten güç doğuyor.
Ama ben her zaman diyorum ki mantı günü, börek günü, kısır günü yapmayın. Hobi günü yapın.
İşte evet.
Hobi günü yapın diyorum.
Hobi günü zaten başlı başına bir fayda sağlıyor yani.
Tabii canım, hobi gününde de bir çay börek oluyor yani.
Mantı günü bir fayda sağlamıyor kilonun dışında.
Yanında böyle bir kek falan.
Burada bir konuya değinmek
<laughs>
Aynen, aynen.
istiyorum.
Lütfen.
Arkadaşlarınızı da iyi seçin. Her arkadaş da size onaylamaz.
Ha.
Bunu ben yılların tecrübesi olarak söyleyeceğim. Bazı insanın başarıları bazı insanları rahatsız eder. Örnek veriyorum, bir komşu iş yapar, öbür komşu yapmak istemez ya. Onu da yapmaması için teşvik eder. Yani bunları iyi idrak etme.
Evet, yapması için değil,
Gel kız bir pazara
Yapmaması için
yapmaması için teşvik ediyor.
gidelim, gezelim der mesela.
teşvik eder.
Alır pazara götürür.
Yani bu da maalesef bu hayatın bir gerçeği.
Bırak.
Herkes de sizin çok da başarılı olmanızı istemeyebilir. Onun için arkadaşlarınıza iyi teşvik edelim. Ya ben seni, evet,
Evet, bazen de çünkü arkadaşlarımız ay kendi yalnız kalacak diye senin başka bir çevre oluşturmanı ya da o çevreye
işte ondan bahsediyorum.
Aynen.
girmeni istemez.
Meyve veren ağaç taşlanır gibisinden.
Evet.
Yok yani kendine dost edin, arkadaşsız kalacak. Öbür arkadaş bu işe başladığı zaman ona vakit ayıramayacak ki.
Tabii, meşguliyeti olacak.
O da yapamayacağına göre yapmasını istemeyebilir. Lütfen arkadaşlar, yapan arkadaşlarınıza <laughs> destek olun, teşvik olun.
Evet.
Hani <laughs> evet,
Köstek olmayın.
Köstek olmasın kimse
Köstek olmayın.
köstek olmayın.
kimseye.
Melek ablacığım, bebeklerimizi hangi ipten yapıyoruz?
%100 pamuk ip kullanıyoruz. Bunlar kesinlikle çocuğa sağlıklı. Aslında bunlara organik bebek diyorlar da.
Nasıl temizleyeceğiz bunları?
Yıkanıyor, çamaşır makinesine atarım ben bunu.
Makineye. Tabii.
Harika.
Yıkanıyor. Bakın bir sefer değil, isterseniz çok seferde yıkayabilirsiniz. Özellikle bebeği olan anneler bebek çamaşırlarıyla atabilirler. Ama bir yastık kılıfına falan koyarlarsa hani bir yere takılmasın diye daha da sağlıklı olur. Uzun süre kullanmış olurlar. Hiçbir sakıncası yok, kuruyabilirler. İçindeki silikon elyaf, başımızı yastığa koyduğumuzda nasıl elyaflar oluyor?
Evet.
Silikon elyaf kullanmamızdaki amaç suyun çabuk akması ve kuruması. Pamuk kullanırsak bu akmadığı için kötü olur, kokar, kurumayabilir. Onun için silikon elyaf daha bize evet rutubetlenir.
Rutubetlenir.
%100 sağlıklı. Organik kelimesini ben aslında en organik bunlar. Ama organik kelimesi bana çok da samimi gelmediği için kullanmıyorum. Ben sağlıklı oyuncaklar diyorum.
Sağlıklı oyuncak en güzeli.
Sağlıklı oyuncaklar ama.
Hiç ummadığınız insanlara faydanız dokunuyor. Bir anne mutluysa çocukları mutlu. Çocuklar mutluysa dünya mutlu.
Evet.
Ay evet.
Onun için bizim sloganımız mutlu anne, mutlu çocuklar.
Bir deniz yıldızı daha çok.
O ne elinizdeki?
Bu sunumları da böyle, bu şekil.
He, hediyelerimiz.
Şurayı çevirmeyelim ama.
Nasıl hediye?
Hediyelerimiz mi?
Ay, hediye getirdik.
Hediye mi? Hediye mi?
Şöyle
Evet.
Aa, hediyelerimiz var.
çevirmeyelim. Görünmesin tabii.
Evet, görün. Hediye getirdik size.
Gerçekten mi?
Bakın çok güzeller.
Organik pamuklu kese.
Ay bunun da gözlerine bayıldım.
Ya bir dakika, bunun içinde ne?
Benim köpeğime benziyor gözleri.
Eyvah, onu da alacak gibi Melek Hanım.
Çok... <laughs>
<laughs> Feda olsun size.
Bu ne? Aa, kapluş.
Ay. Aa, benim kaplumbağam da var.
Çok sevdim.
Adı da Şöhret.
Çok sevdim.
Ay çok güzel.
Öyle mi? Çok memnun oldum sevdiğinize.
Ay çok güzel.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür
Çok
Ne kadar güzel
ederiz.
düşüncelisiniz.
bir şey.
Size kurbağayı da hediye etmek istiyorum. Çok sevdiniz.
Bayıldım. Ay çok çok teşekkür ederim.
Onu çok sevdiniz.
Bak ay bak ben de koyacağım.
Harika.
Annem. Bunun da adı Şöhret olsun o zaman.
Tamam, şöhret olsun.
Ay harika.
Aa, çok güzel.
İşte bu son bizi çok mutlu ediyor.
Ay evet harika çok.
İyi ki geldik, iyi ki sizleri tanıdık. Bize değer verip buraya kadar davet ettiniz.
Sohbet ettik.
Sizin değerleriniz o kadar yüksek ki bizim için. Yani bunu yapmış olmamız bizim için hiç küçük bir şey.
Olsun, bizim için çok olsun.
Teşekkür ederim.
Evet
Biz çok
Siz de
gerçekten.
memnunuz.
ilham verdiniz bize. Çok teşekkürler.
Siz de bize çok güzel
Elinize,
Şuna bakın Allah
ağırladınız.
ayağınıza sağlık.
aşkınıza. Çok tatlı değil mi?
Evet, çok tatlı.
Bak bak. Annem çok şekersiniz ya. Melek abla, Hüsniye abla, yani sizi hakikaten bırakmak hiç istemiyorum. Harika bir sohbetti. Ne diyeyim size?
Teşekkür ederiz.
Yani atölye çalışmalarında da bunlardan yararlanırız gibi geliyor bana.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Hemen Rabia'ya söyleme.
Şundan bir elbise.
Evet, evet.
Seve seve gelir Melek Hanım.
Elbiseleri de kapluş şekli mesela, oyuncaklar.
Değil mi? Seve seve
Olabilir,
Neden olmasın?
gelirsin.
olmaz mı?
Biz memnuniyetle eşlik ederiz.
Harika olur.
Birkaç kişiye de dokunmak bizi çok mutlu eder.
Evet.
Amacımız o zaten.
Ay ne güzel olur.
Kadınlara istihdam sağlamak, onların emeğine değer vermek, onların emeğini paraya döndürmek.
Hatta bir gün, evet, hatta bir gün hep beraber olalım. Bence küçük bir ders, evet, workshop gibi
Canlı workshop. Canlı
Tamam,
bir şey
workshop. Bir günlük
workshop yapalım.
yapalım.
yeter.
Tamam.
Anadolu'nun her kesimdeki kadınlara bize ulaşsınlar.
Oo süper olur, harika.
Harika.
Yolunuz açık olsun sizin de o
Çok
Olsun.
zaman.
teşekkür ederim. Var olun, sağ olun. Hepimiz birbirimize desteğiz.
Çok mutluyuz.
Biz bir kadınız. Kadınlar da birbirine destek olmalı, birbirine örnek olmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Kesinlikle.